Kurt geliyor, kurt geliyor. Au.
Değil. Morfinden 100
Bu video muydu lan acaba? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Barış Özcan mı hatırlıyorum? Evrim Ağacı mıydı acaba?
kata kadar daha güçlü bir ağrı kesici ve uyuşturucu olan fentanil. Fentanil bağımlıların kaslarını öylesine gevşetiyor ki ve motor fonksiyonlarını öylesine bozuyor ki ayakta dik duracak kadar kas gücü toplamaları bile mümkün olmuyor. Kafaları da yerinde olmadığı için kendilerini toparlayamıyorlar.
Bunu izlemiştik biz, Amerika'da biri çekiyordu.
Hatta doğru
Bunu buradan izlemedik.
düzgün kıvrılıp yatamıyorlar bile.
Ha, buradan izlemedik.
O nedenle vücutları oldukları yerde bükülüyor ve fentanil katlanması olarak bilinen bu tuhaf davranışı sergiliyorlar. İşte bugün sizinle yeryüzündeki en korkunç uyuşturuculardan biri olan fentanili ve arkasında dönen ilginç
Hadi oyun geçelim ya bir yandan da.
ekonomik, politik ve sosyal entrikalar ağını masaya yatıracağız. Hazırsanız başlayalım.
Tamam, geçelim.
Aranızda polis kamerası kayıtlarını izlemeyi sevenler var mı bilmem ama bazen çok ilginç olayları yakalayabiliyorlar. Mesela şuna bir bakın. Kaliforniya'nın San Diego kentinde görev yapan polisler şüpheli bir aracı aradıkları sırada toz şeklinde bir madde buluyorlar. Ne olduğunu anlamak için test yapıyorlar ve fentanil olarak bilinen bir uyuşturucu olduğu ortaya çıkıyor.
Tested positive for fentanyl.
Polis memurlarından biri maddeyi paketleyip eşyalarını toplarken birden hareketleri tuhaflaşmaya başlıyor ve vücudu katılaşıyor. Nihayetinde olduğu yere yığılıp kalıyor. Görev arkadaşı olayı görür görmez yanına geliyor ve burnuna kısaca Narcan olarak bilinen etken maddesi nalokson diye bir opioid antagonisti olan bir ilaç sıkıyor. Narcan özellikle de uyuşturucu doz aşımı vakalarında kullanılan ve uyuşturucunun ölümcül etkilerini neredeyse saniyeler içinde tersine çevirebilen adeta mucizevi bir ilaç. Gerçekten de polis memuru kısa bir sürede adeta bilgisayar oyunlarındaki gibi hayata geri dönüyor. San Diego Şerif Departmanı bu videoyu sosyal medyada yayınladığında ortalık ayağa kalktı.
Allah Allah.
Çünkü polis memuru fentanil isimli o uyuşturucuyu herhangi bir şekilde koklayıp etmemişti. Kasten vücuduna almamıştı. Fentanile sadece dokunmuştu. Hem de eldivenle dokunmuştu ve ona rağmen bu uyuşturucu onu neredeyse anında ölümün eşiğine getirmişti.
Oha.
Sadece dokunarak. Şerif bunu çarpıcı bir uyarı olsun diye yayınlamayı seçti. Ama sorun şu ki gerçekte fentanili sırf dokunarak vücudunuza almanız, hele hele doz aşımına sebep olacak düzeyde almanız imkansız. O polis memuru ya başka bir hastalığa sahipti ya da daha önceden Havana sendromu videosunda da gördüğümüz gibi fentanille ilgili olarak arkadaşlarından duyduklarından ve departman eğitimlerinde kendilerine anlatılanlardan ötürü O anda aşırı bir korku ve stres deneyimleyerek panik, hiperventilasyon, vertigo yani baş dönmesi ve kalp ritmi bozukluğu yaşadı ve bu nedenle de yere yığıldı. Gerçekten de kaydı izleyen uzmanlar polisin semptomlarının aşırı dozda fentanil alımıyla uyumlu olmadığını söylüyorlar. Buna rağmen fentanilin bu kötü namı gerçekte tesadüf değil. Gerçekten de fentanil hayal edebileceğinizden bile daha korkunç bir uyuşturucu. Şu grafiğe bir baksanıza. Bu Amerika'daki doz aşımı nedeniyle ölümleri gösteriyor ve fentanil gibi sentetik opioidler her yıl eroin, kokain ve metadon gibi uyuşturuculardan kat kat fazla kişiyi öldürüyor. Bunun sebebi de şu. Eroinin ölümcül dozu bu soldaki kadar, fentanilinki ise sağdaki kadar. Ya neredeyse hiçbir şey yok o kapta, bir baksanıza. Ya da şöyle düşünün, fentanilin ölümcül dozu işte bu kadar. Arkadaşlar o para 1 sent. Şu büyüklükte ve maalesef bu uyuşturucu Türkiye'ye de ulaşmış halde. Sokakta Apache, Çinli Kız, Dans Ateşi, Jackpot veya TNT gibi isimlerle satılıyor. Sıklıkla eroinle karıştırılıyor ve özellikle de gençler için müthiş bir tehdit yaratıyor. Peki böylesine güçlü bir ilaç neden üretildi? Nereden çıktı diye soruyor olabilirsiniz. Aslında fentanil ilk olarak 1959 yılında Paul Janssen isimli Belçikalı bir hekim tarafından sentezlendi. Janssen'in amacı yağda çözünebilen morfin benzeri bir ilaç keşfetmekti. Çünkü morfin yağda çözünmediğinden beyne istenenden birazcık geç ulaşıyor. Eğer yağda çözünen bir ağrı kesici geliştirebilirse kan beyin bariyerini çok daha hızlı aşıp beyin hücrelerine çok daha hızlı ulaşmak ve bu sayede acıyı çok daha hızlı dindirmek mümkün olacaktı. Bu da özellikle savaş alanlarında, trafik kazalarında ve ileri düzey acılarla boğuşan kanser hastaları gibi vakalarda müthiş bir avantaj sağlayacaktı. Janssen'in üzerinde çalıştığı ilaç grubu opioid olarak bilinen, ismini Papaver somniferum olarak da bilinen opium yani haşhaş bitkisinin tohumlarından alan bir ilaç grubu.
Oğlum adam uyuşturucu olarak yapmamış ki.
Beynimizde bu haşhaşi kimyasallara duyarlı olan reseptörler var ve opioidler oralara bağlanarak yine meşhur bir haşhaş türevi olan o morfinin etkisini yaratıyor. İşte bu da fentanil gibi opioidlerin tıpta çok etkili birer ağrı kesici olmasını sağlıyor. Her neyse, işte Janssen 1950'lerin sonunda bu arayışında gerçekten de başarılı oldu ve yağda çözünebilen ve bu sayede beyne çok daha hızlı ulaşabilen fentanili geliştirdi. Fentanil günümüzde anestezik madde olarak ameliyat sonrası ağrı yönetiminde, lokal anestezilerde ve bazen kadın doğum ünitelerinde kullanılıyor. Ama açık ara farkla en yaygın kullanımı ağrı kesici olarak kullanımı. Özellikle de kronik ağrı vakalarında çok sık kullanılıyor. Buna ek olarak daha kısıtlı olmakla birlikte Yaşlı bakımında, askeri tıpta ve morfinle çözülebilecek olan ama bir nedenle morfine tepki göstermeyen nefes darlığı vakalarında da kullanılabiliyor. Keza veteriner hekimler tarafından köpeklerde ve kedilerde de ağrı yönetiminde bazen kullanılabiliyor. Ne yazık ki fentanilin anestezik madde ve ağrı kesici kullanımı çok tehlikeli bir diğer kullanımla birlikte geliyor. Fentanil özellikle de ilk sefer alındığında çok etkili bir uyuşturucu etkisine sahip. Fentanil alan birinin vücuduna giren fentanil de dediğim gibi diğer opioidler gibi beyindeki opioid reseptörlerine bağlanıyor. Reseptörlerine fentanil bağlanan hücrelerde bir dizi değişim yaşanıyor. Mesela cAMP olarak da bilinen siklik adenozin monofosfat adlı bir iletişim molekülünün üretimi azalıyor. Keza hücrenin kalsiyum iyonu alımı düşüyor. Potasyum atımı ise yükseliyor. Tüm bu değişimler merkezi sinir sisteminin sinyal iletim hızını azaltıyor ve bu sayede acı ve ağrı algısını tetikleyen eşiğin yükselmesini sağlıyor. Böylece fentanil alan biri çok daha az ağrı ve acı hissediyor. Ama işte fentanil aynı zamanda kasları gevşetip rahatlatıyor ve bir öfori yani coşku haline neden oluyor. Uyuşturucu madde olarak kullanılmasının nedeni de maalesef bu. Fentanili belki de hiç duymadınız ama eminim eroin ve morfini ve bunların ne kadar bağımlılık yapıcı olduğunu duymuşsunuzdur. Morfin ne kadar güçlü bir düşünün. On yıllardır hastane yağda çözünen yapıda olduğu için o azıcık fazladan alınan miktar beyne çok daha hızlı hücum edip daha tıbbi müdahaleye fırsat bile bırakmadan aşırı doz alımıyla ve nihayetinde ölümle sonuçlanabiliyor.
Şuraya bak abi.
İşte bu nedenle fentanil kaynaklı ölümler özellikle de 2012'den beri inanılmaz bir hızla yükseliyor. Ne yazık ki fentanil bu müthiş güçlü etkisi nedeniyle sokakta satılan uyuşturucuların önemli bir bölümüne de karıştırılmaya başlandı. Bu durumun ne kadar riskli olduğunu artık görebiliyorsunuzdur. Bir bağımlı normalde alacağından %10-15 gibi ufacık bir miktar fazladan uyuşturucu alacak olsa ilacına karıştırılmış olan ekstra fentanilden ötürü ölme ihtimali katlanarak artıyor. Ve işte bu aynı zamanda fentanili çok etkili bir kemo silahı, yani bir kimyasal böyle aman diyeyim. Fentanil öylesine güçlü bir ilaç ki bir düşerseniz kurtulmanız mümkün olmaz. Umarım hiçbiriniz hiçbir zaman bu belanın veya benzerlerinin eline düşmezsiniz.
Amin.
Ve ola ki düşecek olursanız lütfen yardım istemekten çekinmeyin. Unutmayın, her belanın öyle veya böyle bir çözümü var. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bu tür konularda sık sık karşımıza çıkan detoks ile ilgili olarak bu videomuzu da mutlaka izleyin derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Vallahi Allah korusun ya.
Berra the Real Sender. İyi yayınlar Kegrim. Mami'ye selam demiş. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hadi oyun geçelim.
Geçelim.
Uzak durun arkadaşlar. Size bunlar hikaye gibi gelmesin. Uzak durun, bu tarz yanlışlar yapmayın. Kangal Yunus abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Bir insan zaten neden beynini uyuşturmak ister ki? Kontrolü niye kaybetmek ister? Onu hiçbir zaman anlayamıyorum ya.
YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.